Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeşil mercimekli muhteşem bir çorba tarifi paylaştım. İddia ediyorum arkadaşlar, bu çorbanın tadına baktıktan sonra her zaman yapmak isteyeceksiniz. Garantisini veriyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Bir kaseye 1 su bardağı dolusu köftelik bulgur, 1 su bardağı dolusu sıcak su ve yarım su bardağı da irmik ilavesi yaptım. Güzelce karıştırdım. Şimdi üstünü kapattım. Yaklaşık 20-25 dakika boyunca dinlendireceğim. Özellikle bu çorbayı diyet yapan arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Ne kadar çok doyurucu olduğunu göreceksiniz. Artık 20 dakika boyunca dinlendi. 2 yemek kaşığı dolusu un ilavesi yaptım ve bir tane yumurta kırdım küçük bir kaseye. Bu yumurtanın tamamını kullanmayacağım. Sadece yarısını kullanacağım. 1 çay kaşığı silme tuz, yarım çay kaşığı karabiber, biraz kimyon, evde biraz varsa yeni bahar ilavesi yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca bu köfteyi yoğuracağım arkadaşlar. Daha fazla yoğurmanıza gerek yok. 3-4 dakikalık yoğurma süresi yeterlidir. Bu arada buraya kadar gelen sevgili izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Bu çorbayı arkadaşlar ben kendim uyarladım. Ama bilindik bir çorba olabilir. Eğer konuyla ilgili bir fikriniz varsa, bildiğiniz bir şey varsa lütfen yazın. Ben tabii ki de bilmek istiyorum. Çünkü gerçekten de muhteşem bir çorba. Yerken gerçekten bu bulgurlar et tadında olacak. Yedikçe böyle yiyeceksiniz ve çok böyle doyuracak bir çorba. Ben sizlere garantisini veriyorum. Tadına baktığınız zaman, denediğiniz zaman defalarca bu çorbayı yapacaksınız. Ben bu çorbayı Ramazan ayında yapmıştım. 2-3 defa yaptım ama yayınlamadım. Çünkü denemek istedim arkadaşlar. İnanın bugün biraz havalar serin. Hemen bu çorbayı yapmak istedim. Salçalı denedim. Yani bu hamurun içerisine biraz biber salçası, biraz da domates salçası ilave ettim. O da çok güzel oldu. Sizler de ikinci yapmanızda mutlaka biraz salça kullanın. Gerçekten de harika oldu. Ve de çok doyurucu olduğu için kesinlikle arkadaşlar çok öneriyorum. Zaten tadına baktığınız zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Köfteyi artık yoğurdum. Biraz sonra yuvarlamaya geçeceğim. Ama yeşil mercimeği ocağa koymam gerekiyor. Bol suda güzelce yıkadıktan sonra üstüne tam olarak 7 bardak soğuk su ilave ettim. 6 kişilik bu çorba. Ben 7 bardak soğuk su ilave ettim. Hemen şimdi ocağa alıyorum. Ancak arkadaşlar çok fazla yüksek ateşte olmasın. Orta ateşte kaynayana kadar ocakta kalması gerekiyor. Zaten bu mercimek kaynayana kadar ben de yuvarlama işlemini bitirmiş olacağım. Eğer çok yüksek ateşte kaynamaya bırakırsanız arkadaşlar yeşil mercimekler dağılır. Yani biz yeşil mercimeğin dağılmasını istemiyoruz.
Yeşil mercimekleri şimdi ocağa aldım. Orta ateşte o kaynayana kadar ben şimdi bu köftelerin yuvarlama işlemini bitireceğim. Tabağı birazcık unladım. Ben çok seri olduğum için arkadaşlar burada o kaynayana kadar ben hepsini yuvarlayacağım. Eğer ben yapamam diyorsanız bu işlemi önden yapabilirsiniz. Hemen ikili, üçlü, dörtlü, beşli yapıyorum. Ben yeşil mercimeği çok tüketiyorum evimde. Organik alıyorum ben. Köy mercimeği alıyorum. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle üreticiler bulursanız ilaçsız, organik mutlaka alın. Çünkü çok büyük protein var bu yeşil mercimekte. Ben çok seviyorum. Bizim memlekette çok fazla kullanılıyor. Dolmaları bile biz yeşil mercimekle yapıyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde onun da tarifini paylaşacağım. 10-12 dakikanın içerisinde köftelerin tamamını yuvarladım. Şimdi hemen mercimeğe bakıyorum kaynamış mı diye. Evet, artık mercimek de kaynamış. Bulgurları ilave edeceğim ama öncesinde tuz ilave etmem gerekiyor ki bulgurlar dağılmasın diye. 1,5 yemek kaşığına yakın ben kaya tuzu ilave ettim. Siz artık damak zevkinize göre karıştırıyorum ve şimdi köfteleri ilave ediyorum. Kısık ile orta ateş arasında olacak. Çok kısık ateşte olmayacak, çok da yüksek ateşte olmayacak. Kaynarken, bu çorba kaynarken 15-20-25 dakikanın içerisinde artık çorba hazır. Ancak bir sos hazırlamam gerekiyor. Hemen şimdi onu hazırlıyorum. Mercimeğin suyuyla da pişirdiğimiz için bu çorbayı ayrıca lezzetli olacaktır. Bulgurları tencereye ilave ettikten sonra hemen şimdi sosunu hazırlıyorum. Küçük bir tencereye bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Ortalama yarım su bardağından biraz az. Ve bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ilave ettim. 3 veya 2 dakika boyunca güzelce kavrulmasını bekledim. Domates salçası ve biber salçası kavrulduktan sonra şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Burada tercih sizin, damak zevkinize göre baharatlarını ilave edebilirsiniz. Bu çorbanın olmazsa olmazı nane ama reyhan da kullanabilirsiniz. İnşallah ilerleyen günlerde de reyhanlı yapacağım. Bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı civarında nane ilavesi yaptım. Yine kavrulmasını bekliyorum. Ardından bir su bardağı dolusu su ilave edeceğim ve bu sosun kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra hemen tencereye alacağım. Soğuk su ilave etmemizin sebebi de salça kesilmesin diye.
Kaynayan sosu hemen tencereye ilave ettim. Şimdi ortalama 20 dakika boyunca kaynayacak. Ondan sonra servise hazırdır. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi peş peşe yaptım. Bulgurlar da kesinlikle dağılmayacak. Artık çorba hazır. Görmüş olduğunuz gibi bulgurlar kesinlikle dağılmadı. Şimdi servis yapacağım. Bu arada 5 günlük ekşi mayalı ekmeğimi de göstermek istiyorum. Bu çorbanın yanında hiç gerek yok ekmek tüketmenize. Sadece merak eden arkadaşlarım oluyor bazen. 5 günlük halini görmek isteyen arkadaşlarım oluyor. Onlar için özellikle göstermek istedim. 5 gün boyunca kaldı ve kesinlikle bozulmadı. Lezzetine lezzet kattı. Oynatma listelerinde benim tariflerim var. İzleyebilirsiniz. Müsaadenizle ben şimdi hemen tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş çorbamız. Bulgurlar inanın arkadaşlar et tadında olmuş. O kadar çok uyum sağlamış ki yeşil mercimeğe. Salça da çok güzel yakıştı. Sos da çok güzel oldu. İçindeki baharatlar da çok güzel yakıştı. Acılık oranı da tam yerinde. Bu çorbanın hangi yöreye ait olduğunu da bilmek istiyorum eğer böyle bir çorba yapılıyorsa. Şimdiden arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı tek tek okuyorum. Ve bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.